Hadi bakalım hücresel adaptasyon mekanizmaları. Arkadaşlar hücresel adaptasyon mekanizmaları deyince ne anlıyoruz? Şu bildiğiniz klasik meşhur hipertrofi, hiperplazi, atrofi, metaplazi. Tamam, dört tane onlarla ilgili sorular. Hemen bir bakalım. Dağcılığa meraklı otuz yaşında erkek sporcu bir grup ile Himalaya Dağı'na tırmanıyor. Şimdi buradaki mantık şu. Himalaya Dağı'na tırmanıyor. Grubun düşük oksijen seviyesi, biliyorsunuz rakım yükseldikçe oksijen konsantrasyonu azalır. Düşük oksijen seviyeli ortama adaptasyon için üç bin metre yükseklikte bir süre kalıyorlar. Peki bu uygulama sırasında sporcuların kemik iliğinde ne olur diyor. Kemik iliğinde hangi adaptasyon olur diyor. Arkadaşlar hipoksiye adapte olabilmek için, hipoksiye adapte olabilmek için neyi artırırız biz? Oksijen taşıyan eritrositlerimizi artırırız. Peki kemik iliğinde böyle bir adaptasyon yaparız değil mi? Eritroid yani eritrosit seri öncüllerinin sayısını artırırız. Daha fazla oksijen taşısınlar diye hipoksiye adapte olabilmek için. Dolayısıyla da kemik iliğinde eritroid öncüllerin artması, bir hücre sayısının artmasını biz nasıl ifade ederiz? Hiperplazi. Zaten hiçbir şey bilmiyorsan bile, bak hani bazı sorulara böyle yaklaşıyorduk değil mi? Hiçbir şey bilmiyorsan bile şöyle düşünmen lazım bu soruda bak. Diyor ki işte rakım yükselmiş, dağa çıkmışlar. Kemik iliğinde hangi adaptasyon olur diyor. Biz kemik iliğinin temel olarak ne olduğunu biliyoruz. Sürekli orada bir öncül hücreler var değil mi? Blastik hücreler var. Sürekli onlar ne yapar? Çoğalıp periferik kana ne sağlar? Matür hücre sağlar. Doğru mudur? Hani temel, bildiğimiz temel bilgi bu. Yani hiçbir şey bilmiyorsan bile bu soruya böyle yaklaşırsın. Kemik iliği sürekli çoğalır hocam. Kemik iliği labil hücrelerden oluşur. Yani sürekli çoğalan hücrelerden. Tamam. Yani buradaki olay hiperplazi. Peki. Hücrede, hücresel adaptasyon mekanizmalarından hangisinde hücre içi protein yapımında artış ana etken olarak rol alır? Bakın hangi adaptasyonda hücre içi protein yapımı artmıştır diyor. Hücre içi protein yapımı artarsa hücre ne olur? Hücrenin sayısı mı artar yoksa hücre büyür mü? Hücrenin içindeki proteinler artarsa. Tabii ki hücre içi protein yapımı artarsa hücre büyür. Biz de hücrenin büyümesine ne diyoruz? Hipertrofi diyoruz. Şöyle aklınızda kalsın. Bakın gündelik hayattan bir örnek vereyim size. Mesela kas çalışan, egzersiz salonlarında kas çalışan erkekler, hani do, e, kasları hipertrofik gözüksün, şişkin gözüksün diye neyden zengin beslenirler arkadaşlar? Pro, hani sporcu diyeti diye bir şey var ya, proteinden zengin beslenirler. Dolayısıyla da eğer sen hücre içi protein yapımını artırırsan kasların şişkin, hipertrofik gözükür. Tamam? Hani böyle e, örnekleriyle de soruyu böyle hani biraz daha geniş yelpazeden, geniş pencereden düşünebilirsin. Peki. Hangisi hücresel hipertrofi için, e, hipertrofi için örnek oluşturan klinik bir durumdur? Hangisinde hücrelerde hipertrofi vardır diyor. Peki. Bakalım. Aort kapak hastalığına bağlı ortaya çıkan kardiyomiyopati. Arkadaşlar aort kapak hastalığına bağlı. Mesela ne diyelim? Aort yetmezliği. Örneğin. Aort yetmezliğinde sol ventrikül sürekli volüm yüklendiği için sol ventrikülde ne olur?
Hipertrofi değil mi? Kalp kası ne yapamaz arkadaşlar? Çoğalamaz. Yani kalp kasında hiperplazi diye bir şey olmaz. Mesela şöyle bir şey duydun mu hiç hekimlik hayatında? Sol ventrikül hiperplazisi. Duydun mu? Duymadık. Ne duyduk? Sol ventrikül hipertrofisi. Dolayısıyla aort kapak hastalığında ya da sadece aort kapağı için değil, kapak hastalıklarında kalpte ne olur? Hipertrofi olur. Ve buna bağlı da kardiyomiyopati gelişir. Yani bu, burada doğru cevabımız A seçeneği. Kapak hastalığına bağlı kalpte hipertrofi olur ve buna bağlı kardiyomiyopati olabilir. Diğer seçeneklere hızlıca bir bakalım. Karaciğer segmentektomi sonrası rezidüel karaciğer dokusunun büyümesi. Karaciğerin bir kısmı çıkarıldıktan sonra kalan karaciğer kendini nasıl yeniler? E, hiperplazi, hücrelerin çoğalması lazım. Hatta biz buna kompansatuar hiperplazi deriz. Hani çıkarıldığı için, çıkarılmaya bağlı. Uygunsuz östrojen salınımına bağlı endometriumda ne olur? Hadi kadın doğumun çok e, temel bir bilgisidir bu. Uygunsuz östrojen salınımına bağlı endometriyel hiperplazi ortaya çıkar. Menopoz döneminde meme asinüslerinde görülen e, menopozda östrojenin azalmasına bağlı meme asinüsleri ne olur? Küçülür. Atrofiye bir örnektir bu D seçeneği. Radius kırığı nedeniyle e, yapılan alçı sonrası ön kol çizgili kaslarında olan küçülme de yine bir kullanmamaya bağlı, iş gücü azalmasına bağlı bir atrofi örneğidir. Tamam. Peki, bana hipertrofiyi soruyordu A seçeneği. Gebelik süresince uterusun belirgin bir şekilde büyümesi esas olarak hangi hücresel adaptasyonla olur diyor. Bakın, gebelikte uterusun büyümesi. Arkadaşlar esas olarak diyor. Burada şöyle bir ayrıntıdan bahsedeyim size. Bakın, gebelikte hormonal etkiyle uterus büyür. <clears throat> Uterusun büyümesindeki en önemli olay, uterusun temel e, büyümesindeki olay düz kasların, düz kasların arkadaşlar hipertrofisidir. Aslında, yani buradaki doğru cevabımız hipertrofi, D seçeneği. Aslında uterus gebelikte büyürken düz kaslarda hiperplazi de olur. Bakın bu ayrıntıyı da vereyim size. Yani hipertrofinin yanında aslında düz kaslarda hiperplazi de olur. Ama esas olay hipertrofidir. Bu arada bir şey söyleyeyim size. Biraz önce kalp kası çoğalamaz demiştim. Hiperplazi olmaz yani. Başka çoğalamayan hücreler biliyor muyuz? Kalp kasından başka bir kas daha söyle bana çoğalamayan. Çizgili kas çoğalamaz. Düz kaslar çoğalabilir. Bak düz kaslarda hiperplazi olabiliyor. Peki çoğalamayan bir hücre daha kaldı. Toplamda üç hücremiz var çoğalamayan. Kalp kası dedik, çizgili kas dedik. Başka? Nöronlar tabii ki. Tamam. Biz böyle çoğalamayan hücrelere ne diyoruz biliyor musunuz? Permanent, kalıcı. Çoğalamıyor, kalıcı hücreler diyoruz. Tamam. Peki. Gebelikte uterusun büyümesi demek ki düz kasların özellikle hipertrofisiyle oluyor. Burada doğru cevabımız D seçeneği. Hangisinde lipofuksin granüllerin görülmesi karakteristiktir? Bir şey soracağım. Bak bu soruya nasıl yaklaşacaksın? Hani dedim ya, bu e, tüm TUS soru kampının amaçlarından bir tanesi soruya yaklaşımı öğrenmek. Bakın, bilgiyi kullanmayı öğrenmek. Lipofuksini hatırlıyor musunuz? Serbest oksijen radikallerinin lipitlere verdiği hasar sonucu böyle kahverengi pigment şeklinde hücrenin içine çöküyordu. Hatta görüntüsünü de göstermiştim size. Peki kimde oluyordu bu?
O heh, lipofuksinle ilgili soruyu hatırlıyor musunuz? seksen yaşında hasta karaciğer diyor. E, karaciğer biyopsi diye başlıyordu soru. Yani yaşlılarda. Çünkü yaşlılarda antioksidan sistemler zayıfladığı için serbest radikallerin verdiği hasar artıyor yaşlılarda. Peki arkadaşlar yaşlılarda hangi adaptasyon görülür diye bu soruyu algılasak. Yaşlılarda dokular ne olur? Organlar ne olur? Küçülür, atrofiye gider. Mükemmelsiniz. O zaman lipofuksin granülleri yaşlılarda ortaya çıkıyor. Yaşlılarda da dokularda atrofi var. O zaman lipofuksin hangi adaptasyonla ilişkisi olabilir? Atrofiyle. Tamam. Yani soruya yaklaşım bakın. Oldu. Burada lipofuksin. Hatta buna ne deniyor biliyor musunuz? Lipofuksin birikimine bağlı yaşlılarda dokularda görülen atrofiye ne deniyor biliyor musunuz? Brown atrofi denir. Sebebi ne biliyor musunuz? Lipofuksinin rengi neydi? Göstermiştim. Hadi. Normalde yağ sarıydı. Serbest oksijen radikaliyle reaksiyona girince hangi renk oluyordu? Kahverengi. O yüzden lipofuksinin rengi kahverengi olduğu için lipofuksin birikimine bağlı ortaya çıkan bu atrofiye brown atrofi deniyor. Tamam mı arkadaşlar? Peki devam edelim. Hangisi atrofi patogenezinde rol oynayan temel yolaktır? Heh. Şimdi de bize atrofi patogenezini sormuş bu soruda. Arkadaşlar şimdi yine <clears throat> hiçbir şey bilmiyorsak bu soruya nasıl yaklaşacağız? Atrofide organlarda büyüme mi bekliyoruz, küçülme mi? Küçülme bekliyoruz. Peki e, atrofide küçülme bekliyorsan dokularda, organlarda bir tam tersiyle düşünelim. Dokularda büyümenin olduğu adaptasyon hangisiydi? Büyümenin olduğu adaptasyon hipertrofi. Bak şimdi tam tersiyle bir düşünelim. Hipertrofide atrofinin tam tersi dokularda büyüme var. Peki hipertrofideki büyümenin sebebi hücrenin içinde ne artışıydı hatırlıyor musunuz? Hipertrofi için sporcular neyden zengin besleniyor demiştik? Protein artışı. O zaman hipertrofide protein artışı varsa atrofide protein ne olacak? Proteinde ne bekliyorsunuz? Azalma bekliyor. Protein azalacak ki dokular küçülsün, organlar küçülsün. Proteinde azalma bekliyorum. Seçeneklere bir bak bakalım. Orada seçeneklerin içinde proteini azaltan, proteini yıkan bir enzimin adı geçiyor. Proteini yıkan enzimin adına biz ne deriz? Proteaz deriz hocam. Seçeneklerde proteaz geçen seçeneğe yapıştır. Tamam. Soru bu hale geldi. Bak hiçbir şey bilmiyorum. Yine temel bilgilerimi kullanarak yorum yaptım. Burada doğru cevabımız bakın. Proteaz nerede geçiyor? Şurada geçiyor. Ubiquitin proteazom yola. Bu yolak nasıl bir yolaktır biliyor musunuz? Bak şöyle çalışır. Hemen yola size hızlıca bir anlatayım. Ubiquitin biyokimyada da çok anlatırlar. Ubiquitin işaretleyici bir moleküldür. Ubik, e, atrofide proteinler parçalanır, azalır dedim ya. Ubiquitin parçalanacak olan proteini işaretler ve onu götürüp kime parçalattırır? Proteazlara parçalattırır. İşte bu yolağın adına ubiquitin proteazom yolağı deniyor. Ama dediğim gibi hani hiçbir şey bilmiyoruz. Atrofide proteinin azaldığını biliyorum temel bilgi. Proteini azaltan da proteazdır. Proteaz geçen seçeneğe yapıştırırım. Yaklaşımınız bu olsun tamam mı arkadaşlar? Hani sorulardan korkmayın. Hani bir yerden ucunu yakalamaya çalışın. Peki. Metaplazi ile ilgili hangisi doğrudur?
Arkadaşlar bir kere <clears throat> metaplazi diferansiye bir hücre tipinin diğer bir hücre tipine olan değişimidir. Ama geri dönüşsüz değil, reversible'dır. Geriye dönebilir. Tamam. Doğru olanı soruyor, bu yanlış. Metaplaziye yol açan etki süreyen olması durumunda metaplastik epitelde malin transformasyona neden olabilir. Bu değil mi? Metaplazi olan bir epitelde, yani bir hücre tipi bir başka hücre tipine dönüşürken hata yapabilir mi? Yani displazi gelişebilir mi metaplastik epitelde? Gelişebilir. Peki metaplaziye yol açan etki süreyen devamlı olursa bu displa, metaplazi displaziye, displazi de kansere dönüşebilir mi? Dönüşebilir. Yani burada B seçeneği çok akla mantığa yatkın bir cümle. Diğer seçeneklere de yine hızlıca bir bakalım. Özofagel squamous epitel yerine ortaya çıkan intestinal tip kolumnar hücre metaplazisi zemininde. Arkadaşlar bu metaplazinin özel bir adı var. Bak. Özofagustaki squamous epitelin kolumnar epitele metaplazisi. Bunun özel adı, hadi. Özefagusun alt ucunda sürekli asit reflüsüne bağlı squamous epitelin kolumlar bağırsak epiteline dönüşmesi asitten korunmak için Barrett'tir bu. Peki Barrett zemininde ortaya çıkan bu kolumlar epitel, yani glandlar, gland epitelinden ne gelişir ileride? Adenokarsinom gelişir. Squamous hücreli kanser gelişmez. Mezenkimal dokular yönündeki metaplastik değişiklikten kanser gelişme riski oldukça yüksektir. Mezenkimal dokulardaki metaplastik değişikliğe bir örnek vereyim size. Miyozitis ossificans duydunuz mu? Miyozitis ossificans. Kasın içinde kemik oluşumu. Özellikle gençlerde travma sonrası kas içine kanama olur. O kanama oradaki kas hücrelerini, yani miyositleri osteoblast yönünde, kemik yönünde farklılaştırır. Yani kasın içinde grafiği çekersin, böyle bembeyaz parlayan kemik adacığı görürsün. Bunun adı kasın içinde kemik oluşumu, yani miyozitis ossificans. Peki travmaya bağlı gençlerde bundan kanser oluşmasını bekler misin? Hayır. Tamamen benin bir olaydır. Arkadaşlar kanser gelişme riski yüksek değil. Metaplazi en sık squamous hücreden kolumnar hücreye doğru görülür demiş. Tam tersi. Kolumlardan squamoza. Yani en sık squamous metaplazi görülür. Tamam. Bu söylediklerimi hızlıca nottaki ilgili yerden de getirdim size. Bakın. Tekrar söylüyorum. Metaplazi geri dönüşebilir. Yani reversible. En sık epitelde olur. En sık epitel metaplazisi kolumların squamoza dönüşmesi. Seçeneğe tam tersini yazmış. Peki miyozitis ossificans demiştik ki kas içi kanamalardan sonra ortaya çıkar ve hani zararsız bir tablo, malignite gelişmesini beklemiyoruz. Tamam mıyız? Bakın notumuzda da aynen anlattığımız e, verileri seçenek yapmış. Peki kronik sigara içicisi. Bak kronik sigara içicisi elli yaşında erkek hasta. Balgam çıkarma şikayetiyle başvuruyor. Hastanın balgam sitolojisinde atipik olmayan keratinize yassı epitel hücreleri görülüyor. Buradaki sitolojik bulguyu hangisiyle en iyi açıklanır demiş. Şimdi sigara içen bir hastada <clears throat> Solunum sistemi epitelinde ne olur biliyor musunuz? Solunum sisteminin epi- normal epitelini biliyor musunuz? Solunum sistemini döşeyen epitel. Yalancı, çok katlı, silli silindirik epitel. Peki sigara içenlerde, kronik sigara içicisi, sigaranın bu kronik irritan etkisiyle, kronik irritasyon odaklarında genelde e, hangi epitele metaplazi olur, hangi epitel yönünde metaplazi olur biliyor musunuz? Squamöz epitel, süper. Yani bu yalancı çok katlı silli silindirik epitel squamöz epitele dönüşmüş bakın. Yassı epitel hücreleri gördük diyor. Peki bir hücrenin bir başka hücreye dönüşmesi olayı o zaman bu. Neydi bir hücrenin bir başka hücreye dönüşmesi? Metaplazi. Peki size bir soru. Bu soruda, bu soruda atipik olmayan yassı epitel hücreleri diyerek hangi seçeneği ekart ettirmiş? Bu se- seçenekler arasında atipiyi ifade eden terim hangisi? Displazi. Süper. Bakın bu soruda atipik olmayan diyerek şu displazi seçeneğini, hani belki kafanızı karıştırabilir diye söylüyorum. Çünkü biraz önce ne dedik? Metaplazi odaklarında displazi görebiliyor muyduk? Görebiliyorduk. Hatta o displaziden ileride kanser gelişebiliyor muydu? Gelişebiliyordu. Hani hocam tamam metaplazi bu soru ama metaplastik odaklarda displazi de görebilir. Adam o displaziyi sana ekarte ettirmek için atipik olmayan diye yazmış oraya. Yani kafa rahat. Tamam mı arkadaşlar? Güzel kurgulamış soruyu. Peki devam. on yedi yaşında erkek, kolunda kitle ağrı. Bak genç hasta, dikkat et. on yedi yaşında kolunda kitle ağrı. Öyküsünde üç hafta önce basketbol oynarken koluna darbe, yani travma. Peki radyolojik incelemede iyi sınırlı periferik kalsifikasyonları alan yumuşak doku lezyonu. Hatırlayan var mı biraz önce? Genç hasta, travma sonrası kasın içinde kemik oluşumu. Hani çünkü kalsifikasyon olan kitle demiş. Neydi bu? Miyozitis ossificans. Peki.